Dilan bugün ne yapsa? Dilan bugün ne yapsa?
Helin dışarı mı çıksak? Helin dışarı mı çıksak?
Olur ama ne yapacağız? Olur ama ne yapacağız?
Aslında yağmur da yağmadı. Oh, bir de sıçmık kokusu.
Ay evet, lağım patlamıştı.
E ne olacak? Ne olacak?
Ne yapalım bugün? Bence Hazar Polo'ya gidelim.
Tamam. İki liralık çay ile on beş daha sigara içecek.
Peki selfie çekelim mi? Çünkü eli yerde paylaşmamız lazım.
Oh baby, elbise giymemiz şimdi lazım.
Ay bir de saçı yapmak lazım.
Oh, çok derdimiz var. Dert yaratmayalım. Otur evinde. <laughs> Dizini izle.
La. Ay dizi izleyelim. Boş ver gitmeyelim.
Ne yapalım?
Çünkü ev çok sıcak ama dışarısı çok soğuk.
Annem bana ders çalış diyor.
Ah, sınava on gün kaldı.
Ben çalışamıyorum. Allah başka dert vermesin.
Dershaneye üç bin lira verdim.
Canım çok yanıyor.
Çünkü
Çünkü
One.
acısı diyeceksin bana.
İnsanı tamam.
Çünkü
Ü, evlat acısı.
Ü, ü, evlat acısı. Ü, evlat acısı.
Evlat acısı.
Ü, evlat acısı.
Ü, evlat acısı.